İzleyicilerimiz Seben'in merkezindeyiz. En karizmatik abiyle beraber şimdi bir röportaj gerçekleştireceğiz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin delikanlı. Safa geldin.
Senin gibi bir delikanlıya oturmak yakışmaz. Kalk da ayağa, boyunu borsunu bir görelim.
Kalk diyorsun şöyle aşağımanız gibi kıftır kıftır gez diyorsun öyle mi?
Tabii ki gezmen lazım.
Seni görüyorum Ülke TV'de senin sakallı var.
Tehlikeleri sezmen lazım. Kim o?
Senin işte Ülke TV'den geldi benim film falan seyretti.
Öyle mi? Şunun abi şöyle bir şunu bir çıkart böyle abi.
Fakat sen çıkar.
İsim ne abi?
İbrahim Altınbezer, koca bıyık elini.
Evet, koca bıyık. Abi düğün davetiyesi mi İbrahim abi, hayırdır?
Düğün davetiyesi oynamam. Seni televizyonda hep seni seyrediyorum.
Şöyle gel. Şöyle bir gel görelim, içeriği de görelim şöyle ha.
Ha, görelim de şimdi bizi canlı mı bu yayın?
Evet. Canlı sayılır. Sen canlıysan yayın canlı.
Canlı da ben zaten canlıyım.
Canlı bir adamsın. Yaş 60 var mı?
Bana bak, yaş için çok iddia gittim ben. Şu cibin lastiklerini de bedava aldım. O araba benim.
O jip senin mi?
Evet, benim.
Bedava aldın. Yaş kaç?
Kaç gösteriyor? Bak dinle.
Dinliyorum.
Eğer yanlış sen Türkiye'nin her yerini geziyorsun. Öyle güzel şeyler söylüyorsun ki Ülke TV sırf senin için açarım bak dinle. İsmini unutmuyorum.
Harun.
Eğer Harun mu? Harun Bey yaşımı güzel söyle.
Tamam, yaş benim şahsi tahminim. Şöyle bakıyorum. Gözlüğü bir çıkarırsan. Bir çıkar. Abo. Kaz ayaklarından anlarım be koca bıyık dayı. Kaz ayağından. Bak buralar kaz ayağı biliyorsun.
Öyle mi? He.
Senin yaş 75 ila 85 arası.
Lan helal olsun delikanlı be.
Kaç?
Gideceğim mi? 82.
82. Allah nazarlardan saklasın. Asıl isim ne?
Asıl ismim İbrahim Altınbezer. Sebenli koca bıyık Bolu'da. Seben'e geldiğin zaman da dere boylu koca bıyık benim. Başka koca bıyık yok.
Bıyıklar hep böyle miydi İbrahim abi?
Evet.
Şimdi hep kıyafet böyle mi dolaşırsın?
Hayır.
Şuradan hemen İbrahim abi. Abo! Abo! Abi İbrahim abi. O abo! Köstek köstek saatim var. Sabır çeken tesbihim var. Dudaklarımın üstünde bıyığım var. Kafamın üstünde saçım var. Saçımın üstünde şapka var. Gözümün üstünde gözlük var. Elimde sözlük var. Altındır saatim. Parayla konuşur, çalışır, veririm röportaj diyorsun. Evet bak yüzüğe de yaklaş. Yüzüğe de yaklaş. Mustafa Kemal Atatürk amblemli yüzük. Araba zaten uzaktan kumanda değerli izleyiciler.
Evet.
Gözlükler şekil. Bense ben de yürüyorum önümden çekil mi diyorsun İbrahim abi? Çok mutlusun, neşelisin abi İbrahim abi.
Çekilme. Çekilme. Misafirlerle şöyle yürüyeceğiz.
Hep böyle. Saat çalışıyor mu?
Çalışır abi.
Köstekli saat. Genelde karizma olsun.
<laughs> İşte pakaya bastın. İbrahim abi yakaladım, alırım saati. Alırım saati İbrahim abi. Gel abi. Nasıl çalışıyor? Saat şu anda kaç?
Şu devlet demir yollarının eski rakamlarını bulamadık bak.
Dur onu da çıkart. Bir dakika dur.
Bunu bu bir dakika.
<laughs>
Bunu bulduk. Bunu bulduk fakat eski rakamlı devlet demiryolları.
Ya şimdi ama bir dakika dur İbrahim abi bir dakika. Şimdi eğri oturalım doğru konuşalım demiş ünlü düşünür. Abi şunu bir çıkar bak. Bu Allah Allah. Saatler çalışmıyor ya gidecek diye korktu değerli izleyiciler. Tespih bizde kaldı.
Tesbih. Her şeyi veririm, tesbih vermem.
Her gün böyle düzenli giyinir misin İbrahim abi?
Her gün giyinmem. Böyle resmiye, düğünlere, bayramlara zaten bensiz düğün olmaz.
Bugün özel. Kalbi altın yürekli, dişleri zaten altın. Eğer Bolu Seben'e gelecekseniz, hoş vakit geçirmek istiyorsanız İbrahim Altın diyorum abi. Koyuyorum şapkayı.
Şapkayı. Ondan sonra şöyle kış,
Ayağına taş değmesin. Başının üstüne baş değmesin.
amin.
Gözlerin hep ileriyi görsün.
Şun.
Kalbin sevgiyle atsın. Tamam mı abi?
Sevgiyi Cenab-ı Allah kimseyi sevgiden mahrum bırakmasın.
Bırakmasın abi. Hep böyle şık giyin diyorum abi.
Evet.
İbrahim abi şöyle bir salınarak yürüsen de bir görsek be.
Yoksa böyle şöyle yürüyeceğiz abi. Şöyle beraber yürüyelim.
Böyle gölgeye gelmişsin. Tamam hadi beraber yürüyelim İbrahim abi. Böyle mi gideceğiz abi? Nasıl gidiyoruz İbrahim abi?
Sen nasıl canın isterse ben her şeye ayak uydurma abi.
Hayır yok, sen nasıl gidiyorsun abi? Şöyle hop sol sağ.
Cundun arından aşağı mandır gibi gıftırı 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 gıftırı.
Sol sağ. Var mı? Türkü var mı İbrahim abi? Hı? Türkü var mı? Fıtır fıtır bir şey var mı?
Ne istersen
Söyle o zaman.
öyle şarkı türküyü bırak da hafif bir ıslık ıslık.
Ne söyleyelim? Öttür.
Ya ayıp oluyor ya gel.
Olmaz, millet kanal izler, namus.
Gel gel bir yere oturalım. Şurada ben size çay söyleyeyim orada. De şeye gidelim mi? Nerede içeceğiz çay?
Neye gidelim?
Bırak bırak olmaz.
Ama o senin için en iyi ıslık öttüren adam mı?
Burada yaramaz adamlar. Şöyle şuradan doğru gideceğiz. De orada size bir çay söyleyeceğim.
Tamam.
Bir soğukluk bir çay.
Çayı içeceğiz ama senin için şöyle değişik bir ıslık çalıyor dediler.
Soğukluk içeceğiz. Yeter gayrı bu kadar.
Yeter galiba.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.